Merhaba kankiler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Son günlerde videolarımın geç gelmesinin sebebi sınavlarım veya özel hayatımla alakalı değil. Tamamen YouTube'un videolarımı önermemesi ve izlettirmemesi. Bu da beni haliyle mutsuz ediyor. Neyse, bir ergenin sıçtığımın dertlerini bir kenara koyarsak son aldığım mesajla yüzüm biraz daha güldü. Carry Potter'dan cevap gelmişti. Kendisi üzerinden prim yapımı kabul etmişti. O zaman adım adım başlasın. YouTube hayatı. Leafshire'a yakın bir konseptle YouTube camiasına giriş yaptı. Bildiğiniz gibi Türkiye'ye ilk eleştiri kanalını getiren Yorekok'tur. Haliyle bazı dengesizler bunu özenti sandı, yorekok çakması gibi bazı aşağılayıcı kelimeler kullanıldı. Tabi buna aldırış etmedi, videolarını hız kesmeden devam ettirdi.
Really, nigga?
Birçok YouTuber eleştirdi. Bunu yediremeyen YouTuberlar da telif attı ve birinci kanalının kapanması eşiğine geldi. Like'ları ve dislike'ları eşitti bir zamanlar. En sonunda bu işe Baba Kok bir son verdi. Ben arkandayım dedi ve destek çıktı. İkinci kanalını açtı ve kitlesi onu yalnız bırakmadı. Bana sorsalar yorekok mu CARRY mi deseler, videolarında yüzünü göstermesi, hafif bıyıklı biraz memeli göbekli abilere benzediği için Carry'nin tarafında olduğum doğrudur. Bir taraftan Baba Kok, Meksikalı askerlere benziyor. Sol cebinden Glock 20'ni ağzımıza dayayacak gibi bir tipi var adamın. Baba Kok'tan korkmadığım değil ama bebeğim CARRY diyorum ben. Özel hayatı. Carry Potter'ın asıl adı Berke'dir. 18 yaşında lise 4 öğrencisidir. Her öğrenci gibi YGS kapıya dayanmasıyla paçaları sıvazladı ve o da derslerine asıldı. Bir iki hafta durmadan çalıştı. YGS'nin iyi geçtiğini söyledi. Sıvazlıyor mu artık bilemeyiz. Kocaeli'de yaşadığı da bulduğum kaynaklar içerisindedir. Son verilere dayanarak 36.000 abonesinin olduğunu, 2 milyona yakın görüntülenmesi olduğunu söyleyebilirim. Benim de ondan istediğim videolarına aralıksız devam etmesi, daha çok boktan video izlemesi, daha çok eleştiri yapması diyerekten videoyu da burada noktalıyorum. Hoşça kalın, esen kalın efendim.